Merhaba hanımlar. Şimdi birlikte kolumuza fırfır çalışacağız. Fırfır için öncelikle bu omuz çizgimizi dikiyoruz. Daha sonra kol evimizin uzunluğunu ölçüyoruz. Ben daha önce ölçtüm, 28 santim çıktı. Bu 28 santimi de şöyle bir kağıt hazırladım. İkiye katladım. Büzgüyü ne kadar ne sıklıkta vermek istiyorsak o kadar artırma yapmanız gerekiyor. Mesela benim kol evimin uzunluğu 28 santim çıkmıştı. Ben 40 santimlik bir kağıt hazırladım. Tamamen büzgümü ne sıklıkta istiyorsam o kadar o oranla belirledim bu uzunluğumu. Şimdi şuraya tam ortasına şöyle, şurası tam ortası oluyor. Fırfırımın genişliğini ne kadar istiyorsam o kadar santim tam ortasına veriyorum. Daha sonra şöyle birer santim eksiltme yaparak şurayı 4 yapıyorum. Şöyle şurayı 3 yapıyorum mesela. Şurayı 2 yapıyorum ve bir de bitiriyorum. Sonra bu yaptığım işlemi tekrar tam ortasından ikiye katladım. Bu çizgileri birleştiriyorum böyle göz kararı. Şöyle oval bir çok muntazam olmasına gerek yok. Daha sonra iki katladığım kağıdı dikiş payı vererek şöyle kestim. İşte benim fırfır kalıbım hazır.